Ay dur, gözlük takmadım. Çok heyecanlandım, bir saniye videoya başlayacağım. Hallederiz onu. Seni... Selam arkadaşlar. <laughs> Selam. Biz bugün böyle konuşmaktan vazgeçtim artık ya. İyi. Gözüm bulandı. Hı. Açıyı beğenmemiş gibiyim. Bir daha bak. Selam arkadaşlar.
Merhaba.
Merhabalar. Biz bugün kız kıza Turanköy'e gidiyoruz. Bu aralar çok Instagram'da görüyor.
Yaşasın.
<laughs>
Kız neşesi.
Biz ikimiz, ben co-pilot. Go-pilot mu? Co-pilot? <laughs> Go-pilot. Rümeysa arkada. Bu da enayi. Bu da enayi. Enayidir. Ama çok kötü bir şey oldu biliyor musunuz? Sandalye almayı unuttuk. Şimdi şemsiye almayı düşünüyoruz o yüzden de.
Harbiden ne yapacağız ya?
Bilemiyorum. Tost söyledik. Mintex'e geldik. Klasik. Gözüm bulanıyor mu?
Bu taze sıkma portakal suyu değil.
Bekleyelim de geçsin yıllar. Buranın portakal suyu çok güzel. Bir de tostu çok güzel.
Emin misin?
Evet, ben seviyorum.
Tostu güzel de portakal suyu taze sıkma değil.
Tost yapıyorlar, yemin ediyorum kaşarı böyle sıkılıyor. Neyse yemeğimiz gelsin ondan sonra tekrar. Neyim düştü biliyor musunuz? Mikrofonumun mıknatısı düştü. Rümeysa'nın çabası. Go girl, go girl.
Bu değil değil mi?
O ne kanka?
Yuvarlak mıknatıs ya. Büyük ihtimal demire yapışmıştır.
Demire yapıştı o.
Eyvah. Ne yapacağız?
Hiçbir şey zaten 1 lira falan. Tostum geldi. Gösteriyorum. Güzel ama. Rümeysa gitti ellerini yıkamaya.
Geldim.
Geldi.
Yolla.
Gözleri derya deniz.
Misin beni ya bu hayala koyan? Haydi dünyaya geldim, sana sevdaya geldim. Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim. Ay vurur ayan beyan, geldim kapına yayan. Sen değil misin beni ha bu hallara koyan? Haydi dünyaya geldim,
Sana sevdaya geldim.
Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim. Aç kapıyı sevdim yoktur gidecek yerim. Boylarına bakarım, saçına gül takarım. Kız senin gülüşüne İstanbul'u
Allahümme ya Rabbi.
yakarım. Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim. Aç kapıyı sevdim yoktur gidecek yerim.
Yemin ediyorum.
Boks mu yapıyorsun?
Nuri nurani şemmame buke berfu barani zoçmame buke şemmam tıb khairati şemmame buke buke bukani dotmame buke şemmam tıb khairati şemmame buke buke bukani dotmame buke şemmame şemmame dotmame buke şemmame. Gülüm sensin beni mest eden. Cennet mekan olsun yavrum seni bana dost eden. Gülüm seni bana dost eden. Hey hey. Bursalı mısın kadifeli gelin, çaydan mı geçtin? Yanakların al olmuş, koyan mı geçtin? Aman koyan mı geçtin? İşimiz koyan, mezemiz kaynak. Sen kimin yarisin yavrum, her yan oynak. Aman her yan oynak. Arabaya sen bin, faytona ben. Anasını.
Nereye geldik biliyor musunuz? Manastır Koyu'na geldik. Bayağı yol yürüdük. <laughs> Yürüdük ne ama çok kalabalık da deniz çok güzel, göstereyim size. Hemen. Uzatamadım neyse. Biraz denizimize gidelim ya. Ay vallahi buraya gelene kadar. Ay keşke topu da getirseydik ya. Eve gidelim.
Her şeyde eve gidelim diyor.
Ya sandalye unutmuşuz, şemsiyemiz yoktu Allah'tan. Bir tanesi buraya şezlong atmayı ve para almayı akıl etmiş yani.
Ama
İnanılmaz bir sistem. O da olmasaydı bilmiyorum ne yapacaktık.
dayı gitmeden önce birilerini tanıştı.
Selam. Şimdi biz çok güzel bir içerik bulduk. İçeriğimizde sıra sıra ne yapacağız?
Aleykümselam.
Sıra sıra <laughs> sessizden sesliye.
İlk ben yapabilir miyim?
Tamam.
Utanıyorum sahilde.
İlk sessizi Emoş yapacak ama elinde bunu yapmak zorundasın, tamam mı?
Ben de sessiz.
Tamam. Üçüncü ben olacağım.
Şu mu? Tamam.
Ha? Bak.
Şu mu?
İlk sen yapacaksın.
Tamam.
Sonra
Ya. Ya. Nasıl yapıyorduk?
Dur gözüküyor muyum? Evet arkadaşlar merhaba tekrardan. Utandım ya.
Ya hadi eve gidelim.
Ya.
Çok yüksek yaptı. Çok yüksek yaptı. Şimdi ben nasıl yapacağım?
Yap da insanlar sana.
Ben ne sessiz mi yapacağım?
Benimkinden yüksek yap.
Oha, <laughs> bütün sahil beni duysun.
Bu devam edecek mi böyle?
Evet. En son.
Yeah.
Ondan yüksek yap.
Of Allah. Ya.
Pes pes.
Ne eşeğiydi bu? Bir şey eşeğiydi. Atı mıydı?
Kadıköy var.
Ha, Kadıköy Boğaz.
Bütün sahil bana bakacak, hayır.
Yapacak.
<laughs> Gülmekten de yapamıyorum. Yeah.
Ama sen mikrofonu ağzına soktun. Benimkinden yüksek ses çıkartmadın.
Sayılır.
Yüksek çıkaracaksın. Hadi. Of, yapamıyorlar.
Ağlamak istemek ya. <laughs> Kolumu hazırlıyordum tam. Ya.
Ya yapamıyor. Ya, yapamıyor.
Ya Muhammed diyecektim az kalsın.
Şu rezilliğe hazır mısın?
Ben pes ediyorum. <laughs> Bundan yükseğini yapamam.
Hele bir de beni böyle çek.
Hadi böyle böyle çek, böyle çek, böyle çek.
Hele bir de beni böyle çek.
Hadi böyle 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 çek. Siz olsaydınız arkadaşınızı nasıl uyandırırdınız?
Nasıl?
<laughs> Acilen size sus, emoji göstermeliyim.
Suyla.
Bence hafif bir su dökebiliriz. Yani arkadaş arkadaşa böyle şeyler yapabilir ve bir sorun olacağını sanmıyorum. Şimdi Rümeysa'ya bir görev verdim. Dedim ki sen suyu dök ama ben yaptım diyeceğiz. Ayılsın ama. Bu.
Ay, boğuluyormuş bir de.
Hadi uyur uyanmadan yapalım. Sıçacak ağzımıza.
Ağzına sıçtımın.
Esra. Hadi gidelim.
Nereye gidelim? Gidersem seni eve bırakırım. Bir daha da bok bulursun. Ağlarsın pazarları tatile götür beni diye.
Size içerik olarak biraz içeri girmeye karar verdim denize. Rümeysa'ya dedim ki Rümeysa ama sen beni çek. Ama senin gelmen <laughs> lazım.
Başak nasıl giriyor?
Bu kadar girersin.
Saçmalama.
Size manzarayı da gösterebilirim. Rümeysa'ya gir dedim de gerek kalmadı. Ben zaten girdim. Açtık, ne oldu şimdi? Gidiyoruz yemek yemeye, yemek.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme.
Neyse biz yemek yemeye geldik. İtalyan pizza yemeklerinin yerine taco İtalyan değil mi? Mekan çok güzel.
Çok güzel bir yer. Bayıldım ben.
Bir tık abartıyorsun ama güzel.
Ben sevdim.
Göstereyim mi?
Evet, tabii ki mekan.
Şimdi bekliyoruz pizzalarımızı. İki tane pizza söyledik. Birisi margarita, birisi danalı. Biz dana yanaklı trüf.
Dana yanaklı. Trüf.
Trüflü mü? Ya sevmiyorum, sevmiyorum.
Ne?
Trüf diyor. Yemiyorum. Ben şimdi ne yapacağım? <laughs> Aç kaldım işte. <laughs>
Bilmiyorum, uydurdum ben bu arada.
Puanlıydı. Ben okey dedim yani.
Emoş dedi ki bu bezler dedi seriliyormuş ayağımıza ama ben de dedim ki bu buldur yani.
Makarnalar da çok güzel duruyor.
Bir önce sen yap. Önce Başak Hanım yapsın. Buyurun.
Saçmalamayın.
Şöyle.
Elimi koydum. Üzerime dökmeyeceğim.
Hayır abi, o böyle. Ya yorumlara yazar mısın? <laughs> Ben herkesi de böyle gördüm. Sonra buradan alırlar, ağızlarını silerler.
Yorumlara yazın.
Hiç mi izlemediniz abi film?
Abi o yüzden
Rümeysa'nın lafına inanarak pizzanın geldiğini bekledemeyiz ama bir deneyim var. Acilen bir şey göstermem lazım size. Bakın.
ya masayı o kadar çektiğini düşünmüyorum.
%10 dur bekle. Bakın görüyor musunuz?
Evet efendim.
Evet sayın seyirciler.
Kesiyorum, kesiyorum.
Kesiyorum. Kes.
Kestim.
Makas kesmiyor.
Para mı çıkardın şimdi? Şöyle saçma bir şey.
Üf.
Aa, sıcaklığı iyi.
Biz artık bunu yiyelim. Bu da böyleydi. Eve gidiyoruz. Ama trafik var. O yüzden sıkıldım ben. Ne kadar yorgun gözüküyorum. Göstereyim mi trafiği? Çok merak ediyorsunuz ya.
Oradan görünmez. Yani motor.
Şu an videoyu kapatmaya karar verdim. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.